Panterin öpücüğü.
Küçük isyancılar. Burada patronun kim olduğunu size göstereceğim. Hadi kızlar uyanın. Güzel bir kahvaltıya hazır olun. Kahvaltı ederken konuşabiliriz.
Ha? İşte komedi başladı kızlar. Hiç inandırıcı değil.
Hadi ama açın, hadi. Peki, gördüğüm kadarıyla asla sözümü dinlemiyor ve kapıyı açmıyorsunuz. Siz bilirsiniz. Peki kızlar. Au!
Hala direniyorlar mı? Buna hiç şaşırmadım. Müdür olarak ilk gününüzü kutlarım.
Hepsi o küçük baş belası Stellina yüzünden.
Onu tanırım ve bize yeterince sorun çıkardı. Artık ondan kurtulmalıyız.
Öneriniz nedir Bayan Ascoli?
Tek çözüm var, iyice sertleşmek.
Çok acıktım.
Çok acıktım.
Midem gurulduyor.
Bakın. Polis geliyor. Olamaz.
Polis olamaz.
Ne?
Bu gerçekten çok kötü.
Götürecek.
Bizi ıslah evine götürecekler. Bakın, Stella'nın yatağı boş. Bizi bütün bunlara bulaştırıp sonra da geceden kaçmış. Gördünüz mü onu?
Bunu söylemeye hakkın yok. Neden gittiğini bile bilmiyorsun.
Peki o zaman nerede? Belki bize kahvaltılık almaya gitmiştir. Ne dersin?
Evet kızlar, nasıl olmuş?
Peki sizce bu yeterli olur mu?
Kesinlikle. <laughs> Efendim, harekata başlayalım mı?
Bir avuç kıza saldırmayı mı öneriyorsun? Bir de orduyu çağırsaydınız. Bu işi sakince çözmeye çalışalım.
Bu kadar çabuk gelmenize çok sevindik. Bu isyancıları en kısa sürede yola getirmeniz gerekiyor. Anlıyor musunuz?
Siz kimsiniz?
Yetimhanenin müdürü.
Pekala, anlatın bakalım. Bu duruma sebep olacak neler yaşandı burada?
Böyle devam edemeyiz. Çıkmamız lazım.
Evet doğru. Bunların hepsi senin suçun. Sizi asla dinlememeliydik. Sizin yüzünüzden asla evine gitmeyeceğim. Asla.
Hey, bir araba daha geliyor.
Olamaz, müdür burada.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum.
Başka seçeneğimiz yok.
Ne yapacağız?
Aman tanrım.
Olamaz.
Kim gelmiş?
Burada ne işiniz var? Bildiğim kadarıyla burayla ilişkiniz kalmadı.
Kimsiniz?
Buranın müdürüyüm efendim.
Peki ya o kim?
Hı?
Yetimhanede isyan. Bir öğrenci alerjisi olduğu yiyeceği yemeği reddetti ve karanlık odaya kapatıldı. Cesur arkadaşları bütün tehlikeye rağmen onu kurtardı.
Bunların hepsi yalan.
Görgü tanıkları bir grup öğrencinin karanlık oda gibi canice yöntemlerden söz ediyor. Bu kadar yeter. Gerisini siz okuyun.
Bayan Desika, Stellina. İkinize de bravo. Teşekkür ederim. Harika bir şey yaptınız. Aferin size.
Stellina, böyle bir şeyi nasıl yapabildiniz? Olamaz. Oh.
Stellina, ona cevap vermek zorunda değilsin. Akademi bir telgraf gönderdi. İşte aynen şöyle yazıyor. Müdür eski görevine dönecek ve Bayan Rossini işi bırakacak.
Durum hiç iyi görünmüyor.
Stellina ve müdürün yanında polisler var.
Söylesene, polislerin Stellina'nın yanında ne işi var?
İşte yeni dostunuz. Onun yüzünden ıslah evine gideceğiz, anladınız mı? Artık bu kadar yeter. Kapıyı açalım. Her şey çok daha kötü olacak, anladınız mı? Tut.
Yani biz gerçekten
kazandık, biz kazandık. Evet, savaştık ve kazandık. Harika. Anlat hadi. Gerçekten kazandık değil mi? Evet, evet biz kazandık. Rossini kovuldu. Biz kazandık.
Çıkarın beni. Dayanamıyorum artık. Korkuyorum. Ne olur çıkarın.
Artık karanlık oda olmayacak. <laughs>
Peki ya Bayan Rossini?
Artık Bayan Rossini de olmayacak.
Hastalık kendine uygun bir yer bulunca yayılır. İşte Stellina da böyle yaptı.
İnanın bana Bayan Rossini, bunu ona ödeteceğim.
Ve kuş maviliklere uçtu. Bugün benim 10. yaş günüm. Ailem beni sirke götürüyor ve sirki çok seviyorum.
Bravo, aferin kızlar.
Orada palyaçolar oyunları için hazırlanıyorlardı ve akrobatlar dikkatle ipte yürüyordu. Kırmızı çoraplı küçük bir kız ayakkabı deniyordu. O gerçekten çok zarif bir cambazdı.
Bana cambazların ne yaptığını kim söyleyebilir?
Ben.
Evet Teresa.
Cambaz ipte yürümeyi bilen kişidir. Tıpkı Stellina gibi.
Teneffüs vakti.
Harika.
Evet, hadi çıkalım. <laughs> Evet.
Neden Stellina'yı aramıyoruz?
Sana defalarca anlattım. Eğer Stellina'yı orada rahat bırakmazsak velayetini asla alamayacağımızı söylediler. Unuttun mu yoksa?
Peki iyi olup olmadığını nereden bileceğiz? Çok uzaktayız. Mektuplarımıza cevap yazmadı. Sence bu normal mi?
Nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Ama kalbimin derinliklerinde iyi olduğunu hissediyorum.
Dikkat et Stellina. İyi görünmüyorsun.
Ne iyiyim.
Yoksa Ay'a mı gittin?
Haklısın, çok uzaklardayım.
Kitap sana arkadaşlarını mı hatırlattı?
Kaplanı gördüğümde galayı hatırladım. Benim bir panterim vardı.
Onu özledin mi?
Evet, çok. Ve arkadaşlarımı da.
Hey kızlar, ne yapıyorsunuz? Rossini burada yok diye dersleri kaçıramayız, unutmayın.
Beni dinleyin kızlar, durumunuz çok kötü. Şaşırmayın, Alfredo bana her şeyi anlattı. Koronun yıl sonu gösterisinde dinleyicilerin kulaklarına zarar vereceği gibi bir ihtimal var. Anlıyor musun Albertina? Bu yüzden bizi izlemeye gelecek evlat edinme olasılığı olan aileleri korkutmamak için hiç unutamayacakları türden bir parti vereceğiz çocuklar.
Efendim, Stella'nın onlara kitap okumasını mı istiyorsunuz?
Aa, saçmalama Sonya.
Oldukça yaklaştın Sonya. Onlara bir sirk gösterisi hazırlayacağız ve Stellina da bize yardım edecek.
<laughs> Evet, çok iyi. Harikasın. Gerçekten çok iyiydi. Harika bir jonglörsün.
Onu mahvedeceğim. O şapşal bu defa nereye gitti? Ha?
Çok güzel. Aa, dikkat et, dikkat et.
Dikkat et.
Sanırım artık hazırım.
Harika.
Aa, tut. Hey, dikkat et.
Evet, şimdiden hazırlar mı?
2 hafta içinde hepsi mükemmel olacak. Çok beğeneceksiniz. Bundan eminim.
O korkunç korodan sonra görmek için sabırsızlanıyorum.
Bu yeni sanatçıları görmek istiyorum. <laughs>
<laughs>
Alfredo, söyler misin? Sence koro çok kötü bir fikir miydi?
Bayan Rossini'ye cesaretle karşı koydunuz ve şimdi küçük bir kaza yüzünden vaz mı geçeceksiniz yani? Roma bir günde kurulmadı.
Evet ama çok zor, yapamıyoruz.
Evet, çok haklı efendim. Bu imkansız.
Yorgun olduğunuz için böyle düşünüyorsunuz. Şimdi biraz dinlenme zamanı kızlar. Kendinizi toplayın. Cumartesi günü size çok önemli bir sürprizim var.
Ha?
Bu maske milattan sonra 2. yüzyıla ait. Arenadaki en güçlü kaplanları yenen cesur gladyatörlere veriliyordu. Şurada gördüğünüz tabloya gelince de İmparator Trajan zamanında bu gördüğünüz tablo...
Oo, çok güzel.
Çok güzel, evet.
Çok güzel.
Şuraya baksana.
Harika.
Gözlerime inanamıyorum.
Aa, şuna bak.
Evet.
Gladyatörler düşmanlarını bu ağla tuzağa düşürüyordu.
Sonya, kükremeyi duydun mu?
Kükremeyi mi dedin?
Ben bu sesi tanıyorum.
Stella nereye? Evet, kükrüyor.
Önemli değil kızlar. Hemen yanımızda hayvanat bahçesi var.
O benim panterim. Hayvanat bahçesine gitmem gerekiyor. Eminim gittiğimi fark etmezler. Hemen dönerim, tamam mı?
Aklından tam olarak ne geçiyor? Orada ne yapacaksın Selina?
Eski bir dostu ziyaret edeceğim.
Orada çalışan bir arkadaşın olduğunu bilmiyorduk.
Sanırım arkadaşlarının dört bacağı var. Tamam, merak etme, biz seni koruruz.
Beni bekle Stella. Seninle geliyorum.
Öğrencilerim müzeyi sevdiği için çok mutluyum.
Ha, gidelim.
Çok sinirli görünüyor. Sakinleştirici vermeliler.
Onun bugün neyi var? Genelde oldukça sakindir.
Söyleyin bakalım Stellina ve Sonya nerede?
Gala! Gala bebeğim.
Bu kız ne yapmak istiyor? Onu heyecanlandırıyor.
İşler çığırından çıkabilir. Ben gidip hemen silah alayım.
Ha?
Nerede olduklarını bilmiyorum Bayan
Teresa, lütfen nerede olduklarını söyle.
Ama söz verdim.
Hayvanat bahçesine gittiler efendim.
Peki ama neden?
Bir panteri görmek için.
Sakin ol Gala, yanına geleceğim.
Aklını mı kaçırdın? Yapma.
İnanılmaz.
Aman tanrım.
Selina! Ah Selina!
Gala!
Çekil oradan küçük kız.
Hayır.
Ha? Neredeyse seni vuracaktım. Çekil dedim.
Ona zarar vermeyin. Beni tanıyor. Hiçbir tehlike yok.
Ha?
Adı Gala ve onu ben büyüttüm.
Evet doğru. Gala onun arkadaşı.
Bravo.
Seni çok özledim tatlım. Burada mutlu değilsin değil mi? <laughs> Seni almaya geldim. Benimle gelecek misin tatlı Galam?
Üzgünüm ama bu mümkün değil Stellina. Onu çok sevdiğini biliyorum ama yetimhanede bir pantere bakmamız gerçekten imkansız.
Şimdi gitmem gerek Gala ama sana söz veriyorum. En kısa zamanda gelip seni göreceğim.